Mert Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz.
To attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Parkdale.
Outlast. Ee, sıçabiliriz.
And
Hemen Fraps'te birazcık kasmaya yaşattı. Şunu high'ta düşürürsek çok hoş olur.
Secure Avenue ration from low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Evet. Ee, sanki sıçacağız ama olsun.
Teams the Outer Paddle Park services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
F M yüz yedi nokta dokuz acaba ne Türkiye? Bakarız. Hmm. Of, sıçmak istemiyorum. Çığlık atmak istemiyorum evde herkes varken. Ama atacağız. Ne olacak? Atacağız. Sadece istemiyoruz. Allahu Ekber. Hadi şuraya gelmem bile salaklık senin. Bunu okumayacağım. Boşver. Türkçe'ye çeviririz bir dahaki şey. Of, of, silah gibi valla. Of, çok iyi. Abi kasıyor Fraps'te ya. Ben şunu hemen medium'a da düşüreyim. Allah Allah. O da bayağı çok oldu. Evet, güzel. Lan kapatışı. Uuu. Buraya gelmem bile saçmalık ki seni, yani aklına sıçayım senin. Buradan ne alacağız? Bir bakayım. Adamlar iki monitör takılı. Zenginler. Mouse'a bak. Razer. Kasa güzelmiş kardeş. Abi yeter. Abi very low oynadım oyunu Fraps'te. Very low oynayacağım artık. Bıktırdınız piçler. Neyle açıyoruz? Klik sağ. Evet, açtık. Right. Evet. Adamlar gelmiş ya. Left shift'le zaten o her oyunda var. Giriyoruz. Hı, şunu dene. Ee, nasıl gireceğiz kardeş?
Ha, şuradan mı? Bunlar kayıt altına alınsın. Kilitlenmiş ve girmemi istiyorsunuz. Allah Allah. Çok korkuyorum anne. Hams. Bunu yapacaksınız değil mi bana? Şu bunlar kayıt altına alınsın. Kim geçtiyse hayvan. Tik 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 tik. Oba. Oha adam. Adam atletik çıktı beyler. Siz hala. Abi. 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 Arayın kaçta geleceğini öğrenin. Allahu Ekber. Arayın elektrik. Senin ben ırzını sikeyim televizyon. Bu ne? Morin. Markana sokayım. Hmm, kapı. Oha adam. Hiçbir şeye basmadım geçti ya. Abi gireceksin mi? Ha pil. Ben olsam hacılardım şunları. Yani direkt götürürdüm yani. Hiç umurumda olmazdı. A iki yüz on dört. Biz bir bakacaktık. Doküman. Doküman. J. Hiç bakamam. Kimse kusura bakmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah görmeyecek, görmeyecek, tamam. Görmeyecek. Görmeyecek. Bu ne lan, parkur gibi. Ay. Ay kan akıyor. Galiba buraya çıkacağız. Yok buraya çıkacağız. Oha. Kırdın lan öküz. Bunlar kayıt altına alınsın. Ses ne lan? Siktir lan. Oğlum bak burası harbiden manyakladı. Delirdi burası. İnebiliyoruz mu abi? Yapacağınız örümcek ağına sokayım. Kapı. Ha! Avradını Götünü sikeyim. Abone. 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 Gitti. Abone. Abi verme gerilime. Şuna bak. Hareket ediyor hala. Verme gerilime. Allah'ım yarabbim. Gerilimi verme. Abi adamların kafası kopmuş, hala hareket ediyorlar. Bu ne saçma iş. Ay yazık, şuna bak. Oha. Bunu... Oğlum bak. Yürü git lan. Hadi siktir. Siktir lan. Bu ne lan öyle? Küçük bir baskından sonra geri geldik. Hmm, bakalım şimdi. Buraya girmişti değil mi adam? Açabiliyoruz mu? Hayır, zorlamaya da gerek yok bence. Bak burayı görmedim. Burayı görmedim. Burası ne? Tuvalet. Tuvaletten bir şey çıkar biliyor musun? Bak, hiç hayra alamet işler değil bunlar. Bu ne? Adam kendini sıçmış. Bu ne lan böyle? Adam tuvalete kendini bırakmış. Bunlar kayıt altına alınsın lütfen. Koşma. Koşma. Duyuyorlar. Duyuyorlar. Sikerler. İlerler. Ne oldu? Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak, çay demle. O neydi lan öyle? Bismillah, o neydi?
And who are you then?
And who are you? Geber. Sen kimsin? Sen kimsin? Git buradan.
I, I see.
Kameraya bakıyor, köpeğe bak.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Oğlum o senden pahalı lan.
Guard your life, son. You have a calling.
Yürü git. Feneri bırakır mısın güzel kardeşim? Aha gitti vallahi. Oğlum parmaklara bak, ayak gibi parmak var yemin ederim. Ya of of. Kontrole gidiyor aman. Orada kesin bir şeyler vardır. Ama kapalı. Artık hiçbir şey yok. Artık bülbül ötmüyor. Ananı avradı, ne diyecektim? Abi.
Bu ne öyle? Tuvalet. Şurada bir şey var. Bak bu kadar temiz olamıyorsunuz. Ne çıkacak Allah aşkına? Abi fitness. Tabii. Abi. Abi abone. O adam beyni mi? Adam karaciğeri galiba. Evet adam diyorum size. Ay! Bu bildiğin kendini sıçmıyor. Oha! Tuvalet düşmüş bu herif. Bunlar kayıt altına alınsın. Evet, bunlardır bunların sahibi. Bunları öldürürseniz mutlu olurum. Bunlar ayak kafa falan mı? Abi şaka, şaka yapıyorsun. Abi ne? Abi nasıl bir ölüm? Aha. Abi. Hiçbiriniz de mi silah sıkamadınız lan? Biz silahsız ellerimizle girdik buraya. Bakalım. Aha burası. Aa, kart. Cafer Bezgetir. Cafer Bezgetir. Burası da açıldı. Biz nereye gideceğiz? Oğlum bak sesler geliyor. Oğlum bir gidin lan. Ben şöyle ufaktan uzaklaşayım. Burada olmadığı belli. Peki nerede ama? Ha, burası açılıyor mu? Yo. Ee, biz ne yapacağız be kardeş? Burası da kapalı. Aha, açıkmış lan burası. Uf, adamların bilgisayarlara geldi. Aha, tamam. Sorun. Aa, içeri. Adamın bilgisayarı hala çalışıyor ya. Azimli. Azmin gücü. Bu ne lan? Ha, dokun, döküm. Adamın eli bunun içinden geçip aldı dokümanı. Görüyorsunuz yani, azim budur. Q. As yaptın herif. Bak şu herif şey yapar. Hiç gözüm tutmadı abi bu herifi. Amca sen bir şey yapacak mısın? Bunlar kayıt altına alınsın. Amca bir şey yapacak mısın sen? Bu ne lan böyle?
Şu tipe bak, yazık günah. Şöyle bakalım. Oo. Abi siz bir şey yapacaksınız mı? Abi. Tipe bak. Bu en normalleri, bir de şuna bak. Sen daha kötüsün. Ellerin yok. otuz bir çekmek. İşte zararları bunlar. Ay. Evet. Görüyorsunuz burada. Bu insanların halini, deli olmayın. Deli olmayın, manyak olmayın, derslerinizi çalışın. Yoksa bunlar gibi olursunuz. Evet. Evet. Oo, selamünaleyküm abi, alayım mı? Sağ olasın. Hiç de gıkını çıkartmaya yazık. Sağ ol. Nasıl çıkartacak o da ayrı bir konu ama. Şöyle geçelim. Uh. Adamlar karıncaları izliyor ya. Şuna bak. Oğlum bari güzel bir film açın lan, biz de izleyek. Oo, bunu da yine kayıt altına. Amcam nasılsın? Ben gidiyorum. Anam. Amca senin ben var ya. Lan seni sevmiştim. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Geber. Geber. Niye böyle bir şey yaptın? Geber. Geber. Abi ya. Deliye bak. O deli zaten, o ayrı bir konu da. Oturmasın o zaman kardeşim, beğenmiyorsun. Ama ben hiçbir kapıya bakmadan gideceğim şuraya. Öküzler. Asiktir, koşarken arkana bakma. Dıt. Kapat da kimse girmesin. Ben burada yaşarım abi. Hackett. Watch Dogs'a bağladık. Hellman. Heval. Hellman Heval. Aa, Kafi. Kafi'nin oğlu. Siktir. Abi yapma. Senin ben ağzına sıçayım. Restart generator. Asiktir. Fight. Savaşma dolabı. Saklan, sakın savaş. Aman sana. Abi açamayacaksın. Oha. Öküze bak. Ulan o kadar anahtar bulduk biz ona. Tek attı.
Kokumu alıyor musun?
I'll find out you.
Oğlum sen benim kokumu nereden alıyorsun? Oğlum ben buradan çıkmamayı düşünüyorum. Sansüre bak. Ben burada yaşayabilirim aslında. Hiç sıkıntı olmaz. Şahsi açıdan. Şöyle burada yaşarım ben. Pil falan yeriz en kötü. Abi. Abi gitmiş abi. Aha kalorifer. İnsan bir kol açar. Oğlum bu daha kötü oluyor lan. Ama böyle bir ışık olamaz. İnsan bari beyaz ışık yapar. <gasps> Ama aşağı ineceğiz. Abi yaptığını. Ben buraya inmem. Ee, hem kapıyı kilitliyorsunuz. Ben oradan geçmem. Abi okey, let's go. Abi yok. Abi girdik. Abi olmaz. Yok. Yok. Kaldırmaz beni. Yok, bünye kaldırmaz. Aa, space. Yok yok yok. Burayı yaparsam Allah belanı who's there? Sen nesin lan? Ha. Bu bölümde yapar kaparım ben. Her şey böyle böyle. Hemen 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 hızlı hızlı. Ne? Allah belanı ver. Hızlı hızlı ben şöyle uzaktan şu kapıyı. Şurada kapı var abi. Ben uzaktan. Aa kapı. Abi girsem ya hiç. Of adam havalandı yani. Uçtu adam. Allahu Ekber. Seni açacağız ya. Tek abi. Evet kapıları açacağız. Ananı avradım. Abi sen girmeyeceksin değil mi? Abi kırdı. Öküz. Öküz kırdı geliyor. Şu tipe bak. Oğlum ben senin kardeşlerinle tanıştım vallahi çok güzeller onlar. Sen niye onlar gibi insan değilsin? İnsan ol insan.
Kaç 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 kaç. Hoba. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. En uzağa doğru git. Ay gelmezdim buraya, aç. Dolap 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 dolap. Kimse yok, güzel, çok güzel. <gasps> Asiktir. Buraya geliyor, sıçtık. Gir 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 gir. Allah'ım göremez. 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 Görmeyecek. Görmeyecek. Görmeyecek, çok güzel. Okey. Çıktım. Abi. Abi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber geliyor. Vallahi da geliyor, billahi da geliyor. Oğlum bak seni öldürürüm. Şuradan bir şeyle beynine vuramıyoruz değil mi? Abi. Abi nasılsın? Aa, vallahi ayak sesini duyuyorum. Ayak seslerini duyuyorum, gelme. Gelme, ayak seslerini duyuyorum. Çıkıyorum. Yerde. Ama bak seni keserim. Oğlum bak pilim bitiyor. Okey. Okey. Oğlum ben gidiyorum ha. Allah bak bak şu odada. Gelmeyin. Lütfen kimse gelmesin please. Aç ananı sikeyim, gördü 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 onu. Gelme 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 gel. Aç kaç. Aa vurdu. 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 Allah. Geldim yer olsun lütfen. Abi. Ah. Ha ne oldu lan? Ne oldu tribiri? Ne oldu? Şimdi bir şey diyeceğim. Hadi şimdi biz bunları açtık. Bu tekrar kapayamıyor mu? Niye böyle bir saçmalık var? Ve bu kapıyı kim kapattı? Evet. Kafamda deli sorular.
Evet. Evet. Kanlar. Çok tatlı. Çok güzel. Evet. Ne yap okuyacağız? Ne yapacağız? Ee, kaldık. Seni açalım. Yo, olmuyor. Asansör. Buradan çıkamıyoruzmuş. Kapı değil mi zaten? Benim bildiğim bu kapı. Çıkılmıyor. Mühürlenmiş.
User joined your channel.
Ağır sıçtık. Ağır sıçtık. Boku yedik. Burası da kapı. Ne yapacağız abi? Bence hiçbir şey yapamayız. Bence hiçbir şey yapmayacağız. Bence bana şu anda kapat diyor, yeter diyor. Buradan mı gideceğiz? Tuvalet. Kanlı manlı güzel. Aa, pil. Şurada pil ne arıyor Allah aşkına? Bu millet cebinde pille mi geziyor ya? Akıl var, mantık var ya. Abi ben birazcık aranayım şurada. Çok az. Yani çok az. Bulamazsam çıkmak için bahanem olur zaten. Çok azıcık aranayım şuralarda. Gidelim. Bakalım. Zaten aha buraya mı yapacağız yine? Aa evet. Ne oluyor lan?
Yeah, yeah.
Hey, Peder!
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Aha biz de canavar olacağız.
But you can't leave.
Öcü olacağız.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Öcü olacağız. Ben de yiyeceğim seni.
Will you see it? Can you?
Ee, işte geldiler.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Bittiniz. Bittiniz. Ne?
The only way out of this place is the truth.
Aa bunlar abi görünmez.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Abi. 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 Abi sevinmiştim adamlar geldi diye. Olacak iş mi? Yaptığınız büyük ayıp. Yaptığınız çok ayıp. Burası nere? Aha. Vallahi deliler hastanesine attılar. Deliyim diye deliler hastanesine attılar. Delirttiniz lan beni. Adamı delirtiyorsunuz oğlum. Ha, bunu da yanımda bıraktılar. Tanık olduğum için öldürmediler de yanımda bıraktılar daha iyi kan. Allah bir git ya. Allah bir git ya. O zaman ben burada bitireyim bölümü. Şöyle. Oha çok şey. Bu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, bay bay.